Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ankamol'deyim. Arkadaşlar dün size e, canlı yayın dedim ama e, açamadım arkadaşlar, yapamadım. Bu yüzden sizden e, özür diliyorum arkadaşlar. Ve şu anda Ankamol'deyiz. Logocuya geldik arkadaşlar. Şu anda giriyoruz, bakın. Gel gel gel. Evet arkadaşlar, bugün sizlere karakter yapacağım. Arkadaşlar bayağı güzel şeyler var. Yani belki yeni şeyler gelmiştir diye size göstermek istedim. Şöyle etrafa bakın. Eyfel Kulesi arkadaşlar. Şurada çok güzel bir araba varmış arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Galiba yeni saçlar gelmiş arkadaşlar. Aa, bakın burada ee, bir tane kek gelmiş galiba. Yani kek mi diyeyim artık. Boya kalemi. Arkadaşlar çok güzel şeyler gelmiş. Kask. Zaten vardı galiba. Ah, bir şeylere bakıyorum arkadaşlar. Ben bir arayayım, size gösteririm sonra. Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. Bir saç bakın. Şöyle mavi. Çok güzel bir saç buldum arkadaşlar. Şimdi e, başka saçlar bulacağım. Bir kız yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Aa, şöyle mor bir çiçek buldum. Şöyle göstereyim. <clears throat> Aa, burada çok değişik bir şey buldum. Bu ne? Ben bunu çözemedim. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben böyle mi takacağım, böyle mi takacağım anlamadım. Neyse, ben takarım. Başka nasıl saçlar varmış bakalım. Ya da nasıl e, takılan şeyler kafaya. Hmm. Ha, belki ben arkadaşlar şunlardan birini takabilirim. İşte, ha. Arkadaşlar ben gene bir arayayım. Videoya başlatırım. Arkadaşlar böyle e, şöyle çok tatlı bir tavşanın kafası buldum. Onları koyacağım. Şimdi altları bulacağım arkadaşlar. Alt arayacağım. Alt yolculuğuna çıktık.
Pantolon nereden bulunuyor?
Arkadaşlar şurada e, böyle bir alt buldum. Şu erkek için yapabilirim belki arkadaşlar. E, sonra kız için bir alt bulacağım şimdi. Hmm. Acaba nereden bulsam? Yani arkadaşlar ben pek bulamadım. Bu yüzden videoyu durdurup size bulunca gösteririm. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir alt daha buldum. Böyle pembiş pembiş. Bu kızım için olabilir belki. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir alt bulacağım. Ya ben, ben şunu beğendim ya aslında. Bunları koyacağım. Evet arkadaşlar, bunları bulduk. Şimdi bunlara geçeceğiz. Şimdi bir ilk baktım. Bunu buldum. Bunu alıyorum kızım için arkadaşlar ben. Aa, şimdi şöyle şirin bir şey var. Ee, kıyafet var ama pek beğenmedim arkadaşlar. Bu yüzden başka bir şeye bakacağım. Oo, şurada bir şey var.
Oo, arkadaşlar güzel görünüyor. Bu tavşan için alacağım. Şimdi tek erkek için güzel bir alt kaldı. Aa bakın böyle Lego bir kıyafet var. Ay alt diyorum arkadaşlar. Ee, kıyafet. Ben bir arayayım. Videoyu öyle başlatayım. Arkadaşlar buldum şöyle güzel bir üst. Şimdi evet. Ee, şimdi yüzleri arayacağım. Bakalım şöyle binlerce yüz var. Kızım için güzel bir yüz. Sanki şu iyi. Sanki bu güzel arkadaşlar. Ama ben gene de bir araştırayım, bir bakayım. Şöyle belki daha güzel bir, bir şey çıkar diye. Aa şurada bir şey buldum, çok güzel. Arkadaşlar çok güzel bir şey gördüm. Aa, aa bende vardı arkadaşlar. Şimdi bunu ay, bunu alacağım. Şimdi arkadaşlar erkek için. Aa, arkadaşlar bir baktım buldum.
Bir şey soracağım.
Şu güzel olabilir mi?
Sen tavşan şapkasını nasıl buldun?
Burada araştırdım buldum işte. Arkadaşlar bu yüzden özür dilerim. Ee, şey birisi bir şey sordu da arkadaşlar. <laughs>
YouTube videosunu çekiyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim. Evet. Hmm, bakalım bakalım. Tavşan için bir surat bulmak istiyorum arkadaşlar. Ben arayayım. Videoyu orada başlatırım. Arkadaşlar çok güzel bir tane buldum. Şöyle. Evet. Şimdi şöyle aksesuarları bulacağız arkadaşlar. Aksesuarlara geçelim. Ay olmadı arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi aksesuarlara geçtik. Aa, ne oluyor? Evet arkadaşlar şimdi aksesuarlara bakalım. Aa, arkadaşlar şöyle çok güzel bir kar buldum. Şu kar tanesi da, daha doğrusu. Kar tanesinden alacağım bir tane. Bir gemi var. Bir gemi böyle bundan alayım. Ee, arkadaşlar oha bir sürü örümcek var bakın. Ama bende örümcek vardı. Hatırladığım kadarıyla. Evet vardı arkadaşlar bende. Örümcek. Aa şurada bir şey var. Arkadaşlar çok değişik bir şey buldum.
Hem baba paylaşımlar şey yapar. Papyon döker.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne acaba? Galiba bu bir kadeh arkadaşlar. Evet bu kadehten alacağım. Şimdi birleştirelim. Ben birleştireyim size gösteririm. Evet arkadaşlar birleştirdim. Şöyle tavşan kızı böyle yaptım arkadaşlar. Ondan sonra bu kızı böyle yaptım. Ben şahsen bunu çok beğendim. Sonra bu adamı da böyle gemiyle yaptım arkadaşlar.
Hakan.
Evet arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve aşağıdaki zil butonundan da e, attığım ilk videolardan siz haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar bunları yapmayı unutmayın. Görüşürüz.